Sayın izleyiciler, Türkiye'de Muhtarların Sesi Gazetesi, Araştırmacı Gazetesi Süleyman Duran bugün Sivas ili Şarkışla ilçesi Kevenli Köyü Muhtarı Ahmet Kabaktepe ile köyün yapılan ve yapılması gereken hizmetleri, bölgenin sorunları ve muhtarların özlük hakları hakkında röportaj yapacağız. Öncelikle muhtarımız hayırlı olsun Ahmet Bey.
Sağ olun, teşekkür ederim.
E, röportajı ilçe merkezinde bir e, pastanede yapıyoruz.
Evet.
E, arkadaşımız e, köy işlerini yaptırmak için ilçeye gelmişti. Doğru mu efendim?
Evet.
Evet. Birinci dönem muhtarımız efendim.
Evet, birinci dönem vallahi.
Karşımıza aday çıktı mı?
Evet, eski muhtarlar çıkmıştı.
Kaç oy farkla muhtar seçildiniz?
İki.
İki oy fark.
İki farklı.
Evet. Seçimlerde köy halkına vaatlerde bulundunuz mu? Beni muhtar seçerseniz işte köyümüzün altyapısını yaptırın veya da işte sulama suyu, içme suyu gibi.
Evet. Evet, tabii ki işte yani yol asfaltlanmamıştı. Asfalt sözünü verdik.
Yapıldı mı efendim?
Evet, yani Allah'a çok şükür bir tane e, köyümüzün yakınında bir menfez vardı. Onu yaptırma sözü vermiştik. Onu da yaptık.
Evet.
Yani şükür olsun köy içi mumlamasını yaptık. Yani verdiğimiz sözleri büyük ölçüde tamamladık.
Evet. Altyapı yapıldı mı efendim?
E, şu an işte en büyük, ona zaten söz vermemiştim de, ona yani köyden para isteniyor. Daha doğrusu katkı payı olaraktan otuz bin lira kadar para isteniyor.
Evet.
O parayı da ödeyemediğimiz için her emri hazır, o parayı ödemediğimiz için duruyor.
Evet sayın izleyiciler, araştırmacı gazeteci olarak ben bu konuda çözümünü istiyorum ee, yetkililerden, e, hükümet yetkililerinden, Sayın Başbakanımızdan, Tarım ve Köy İşleri Bakanı'ndan. E, nasıl Türkiye'de otuz tane il büyük şehir olduysa orada hizmetleri belediye başkanlıkları yapıyor. Mahallelere, köylere mahalle oldu orada. Burada da köylümüz, köylerin tüzel kişiliği otuz elli bir tane ilde devam ediyor. Sivas'ta da devam ediyor. E, altyapı, kanalizasyon veya işte parke taşı hizmetlerinde köy halkından işçilik parasını kendi karşılanmasını istiyor.
Evet.
E, bu köyde yirmi hane, nüfusu yetmiş beş, otuz bin lira isteniyor. Yani kişi başına bin üç yüz lira civarında düşecek.
Evet.
E, bunun da köy halkının karşılama imkanı yok. Biz nasıl belediyeler mahalleye dönüşen köylerde her hizmeti yapıyorsa, halktan, vatandaşlardan para talep etmiyorsa, burada da aynı hizmeti devlet tarafından yapılmasını istiyoruz. Çünkü Ulu Önder Gazi Mustafa Kemal Atatürk köylü milletin efendisidir demiş. Efendiye yakışır hizmetlerin de yapılmasını istiyoruz. Köydeki vatandaşımız da vergisini ödüyor. Mahallede yaşayan vatandaşlarımız da vergisini ödüyor.
Evet.
Neden orada hizmet yapılırken belediyeler vatandaştan işçilik parası istemiyor? Burada neden isteniyor? Bunun da çözüm bulmasını istiyoruz. İşte e, AK Parti e, seçim beyannamesinde bir Kasım'da yapılacak e, elektrik ve su abonesi alamayan e, vatandaşlarımız vardı tapu sorunundan dolayı. Onu da seçim beyannamesine koydu. Burada da bu konuları devamlı gündeme getiriyoruz. Türkiye'nin her yerinde vatandaşlarımız bizden bunu gündeme getirmemizi istiyorlardı. İşte az önce Kayapınar köyünde Röportaj yaptık. Muhtarın babası seksen dört yaşında. Dedi ki ev yapmış üç katlı, dedi elektrik alamıyorum. Bak, aynı konu burada da var. Her yerde var yani.
Evet, evet, evet.
Biz ne yapıyoruz?
Her yerde var.
Bu konuları gündeme getirerek işte çözüm bulmasını istiyoruz. Basının görevi de bu sayın izleyiciler. Efendim köy konağı muhtarlık odası var mı?
Köy konağımız yok. Bir de zaten genelde nüfusumuz çok yaşlı olduğu için yani deminki değindiğiniz konuda da e, millet zaten yarısı emekli yarısı emeksiz. O yüzden bin üç yüz lira bin dört yüz lira ev başı düştüğü için yani evet hane başı düştüğü için bunu millet ödeyememekte.
Hane başı, evet.
Zaten emekli maaşı daha zor geçiniyor.
Emeklerin maaşı ortada zaten.
Yani evet. O yüzden yani devletten yardım istiyoruz.
Mu- Evet. Muhtarın da bir geliri yok. Var mı köyün geliri, tüzel kişiliğin geliri?
Yok yok hiç köyün köyün merası falan hiçbir şey yok.
Merası falan. Su parası topluyoruz mu?
Su parası da toplamıyoruz. Hiç.
Cazibeli geliyor değil mi efendim?
Evet evet.
Cazibeli geliyor. Yani zaten köylümüz kendi yağıyla kavruluyor sayın izleyiciler.
Cazibe geliyor.
Yani yirmi hane, nüfus yetmiş beş altmış seçmeni var. Ufak küçük ölçekli bir köy. Ancak burada da işte yaşlı insanlar e, yaşıyor. Mutlak buranın da altyapı kanalizasyonu yapılmalı. Sokakların parke taşı döşenmeli. Hiç döşendi mi efendim? Parke taşı.
Hayır hayır. Ee, altyapı olmadan üst yapıyı yapmıyorlar.
Hiç döş. Üst yapı, evet doğru, haklı, biz de onu istiyoruz.
Haklı olarak orada haklı olarak evet.
İki işçilik oluyor çünkü.
Evet.
Burada da bu hizmet yapılmamış. Çocuk parkı var mı efendim?
Çocuk parkımız yok.
Basketbol, voleybol, futbol sahası.
Hayır hayır hiç öyle bir sosyal mekanımız yok.
Hiçbir sosyal mekan yok. Okul kapalı.
Okulumuz kapandı. Öğrenci yetersiz.
Okulun, evet, okulun korunup yaşatılması için orayı e, köy konağına çevirebilirsiniz.
Ee, ya tabii zaten yani ona bir ihtiyacımız yok yani.
Toplantı salonu.
İstersek yani okulumuzu çeviririz. Eski camimiz var onu da çevirebiliriz.
Evet.
Yani o konuda bir sıkıntımız yok. Bizim tek sıkıntımız işte altyapı bir de o taş işte. Üst yapı.
O parke taşı, evet.
Evet evet parke taşı.
Evet. Muhtarım kaç yaşındasınız?
Ben şu an kırk iki yaşındayım.
kırk iki yaşında, benden genç sayın izleyiciler. Muhtarlarımızın sosyal güvenlik primlerini devlet yatırıyor mu efendim?
Yok hayır yatırmıyor.
Yatırmalı mı muhtarım?
Tabii ki yani şimdi eğer e, bir görev verildiyse yani her her memurun ki devlet tarafından karşılanıyorsa muhtarınki niye karşılanmasın?
Evet. Sayın izleyiciler, Türkiye'de Muhtarların Sesi gazetesi muhtarların sosyal güvenlik primlerini mutlaka devlet yatırmalı diyoruz. Neden devlet yatırmalı? Çünkü muhtar arkadaşlarımız halk oyuyla seçiliyor. Seçilmiş yöneticiler, belediye başkanı, milletvekili ve Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan da halk oyuyla seçildi.
Evet.
Doğru mu efendim?
Evet, evet.
Diğerlerindeki yatıyor, sadece muhtara ayrıcalık yapılıyor. İşte şu görmüş olduğumuz, resimde görmüş olduğumuz arkadaşımız yirmi yedi yaşında, bin dört yüz elli liralık maaşı bıraktım geldim muhtar oldum diyor köyüme.
Evet.
Ancak baktım muhtarların sosyal güvenliği de yatırılmıyor. Aldığımız paranın yarısını direkt oraya veriyoruz. Geri kalanından da geçme imkanımız yok diyor. Bir daha yani istifa etmeyi düşünüyor arkadaşımız.
Evet.
Bir, birçok böyle muhtarımız var. Genç arkadaşlarımız gelmiş köyüne yerleşmiş. Muhtar seçilmiş. Bakıyor ki geçen işte Pınarbaşı'nda fakülte mezunu, işletme fakültesi mezunu arkadaşımız Kaynar'da muhtar seçildi diyor. Baktım sosyal primleri yatırmıyor. Sosyal güvenlik primleri yatırmıyor.
Biz mutlaka bunun yatırılmasını istiyoruz devlet tarafından. Çünkü devleti temsil ediyor. Kamu gö- görevlisi olarak atıf ediliyor.
Tabii ki. Tabii.
Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan da muhtarlarımıza sahip çıktı, toplantı yapıyor. Bu konu da inşallah iki bin on altı yılında bu konuyu da gündemden düşüreceğiz.
Evet.
Bu konuda muhtar kim seçildi otomatikman asgari ücrete tabi olarak devlet S S K'sına yatırmalı diyoruz.
Evet.
Başka ekleyeceğimiz konu var mı muhtarım?
Vallahi işte yani köyümün en büyük sorunu altyapıyla.
Altyapı yapılmalı diyoruz. Ona başlık atacağız.
Evet. <clears throat> Altyapı yapılmalı.
Evet.
Yani evet, vatan
İşçilik parasını da biz vatandaştan istenmesini istemiyoruz. Ee, bu konunun da inşallah hükümet kurulduğunda bir Kasım'dan sonra kalıcı bir hükümet kurulursa ilk çözülmemiz gereken konuların bir başında da bu elli bir tane ilde işçilik parasının vatandaşlardan karşılanmasını istemiyoruz.
İnşallah, inşallah temennimiz. Evet.
Örnekleri de var. Burada arkadaşlar Ortaköy muhtarı dedi ki Akçakış orada bir belediyelik vardı. Orası e, kapanmış galiba.
Heh. Ee, Akçakışla.
E, o Akçakış'ta oraya hizmet yapıldığını söylüyorlar. Kar, işçilik parası alınmadan.
Evet, evet zaten. Evet. İşçilik parası yok, bir de işçilik parası şöyle, işçi veriyorlar oraya.
Yani
Yani hem taşı bedava zaten, taşı bize de bedava veriyorlar da.
evet.
Ee, işçiyi de verdikleri için işçilik parası zaten ödemelerine gerek olmuyor.
Taşeron işçi vermişler. O Evet, onun için yani orada öyle bir uygulama yapılmış. Ö- örnek var, emsal teşkil ediyor. Biz burada da alınmasını istemiyoruz. İşçilerin de devlet tarafından karşılanmasını istiyoruz.
Evet, evet.
Bu konuyu da gündeme getiren Sivas Şarkışla Kevenli Köyü Muhtarı Ahmet Kabaktepe'ye de teşekkür ediyoruz. Başarıların devamını diliyoruz.
Ben teşekkür ederim.